Herkese yeni bir HellCase videosundan selamlar. Bu video arkadaşlar 956 dolarlık güzel bir bakiyemiz var. Burada katlamaya çalışacağız. Başlarına gördüğünüz üzere full knife kasası farmlayacağız. 10 tane knife kasası açacağız. Bu arada sizlere özel Hellcase'de 1500 TL değerinde yani 80 dolarlık bir Blue Hunt Gloves bronzu çekilişi başlattık. 13 gün sonra açıklanacak. Şu ana kadar sadece 10 kişi katıldı. Katılım şartları çok basit. Siteye Hamza koduyla girdikten sonra 5 dolar para yatırmanız ve Twitter'da çekilişi paylaşmanız gerekiyor. Promo kodu sağ üstten promo kod kısmına gelip Hamza kodunu yazarak veya aşağıda verdiğim linkten siteye direkt giriş yaparak aktif edebilirsiniz. Bedava 0.7 dolar artı %10 depozit bonus dediğim gibi. Ve çekilişe girip burada 5 dolarlık depozitinizi sağladığınızda çekilişe katılabilirsiniz. Twitter'da da paylaşmanız gerekiyor dediğim gibi. Depozit yöntemi olarak Visa, Mastercard, UnionPay, Discover en çok kullanılan yöntemler burada bulunuyor. Zen üzerinden yeni gelen yöntemlerle depozit yapabilirsiniz. Google Pay olsun, Apple Pay olsun bayağı bir yöntemler de burada bulunuyor. Voltcard, King Image, JP üzerinden depozit yapabilirsiniz. Kripto olarak %6 ek bonusları var. Depozit yapma imkanınız bulunuyor. CSGO skinlerinizi anlık bir şekilde depozit yapabilir. MTCP, Multigame Card, diğer depozit yöntemlerini de kullanabilirsiniz. Daily Free kısmından her gün bedava kasa açabiliyorsunuz. İsminize ve resminize Hellcase'in logosunu, ismini eklemeniz veya siteye 5 dolar para yatırmanız gerekiyor. Yani 5 dolar yatırırsanız siteye hem çekilişe katılmış olacaksınız, hem siteye 5,5 dolar olarak yansıyacak, hem de her gün bedava olarak kayıtsız şartsız bu kasayı açabilirsiniz. Böyle bir sistemleri bulunuyor. Girip inceleyebilirsiniz. Kasa savaşı, normal kasa açılımı, kontrat upgrade, oyun modlarını biliyorsunuz zaten. Çekiliş linki açıklamada, bunu kapatıyorum ve videoma başlıyorum. Knife kasasını dediğim gibi farmlayacağız dedik. Neden? Çünkü knife kasası indirime girmiş ve bayağıdır farm yapmıyorduk. Bir dahaki videoda da Dream kasasını farmlamayı düşünüyorum. Fakat biz bir knife kasamızla başlayalım. Yüksek bir açılımla başlayalım. 3 tane 261 dolara açıyorum. Bakalım. Knife kasası şöyle bir şey. Genel olarak şu an ekranda gördüğünüz gibi ya Shadow Daggers ya da Navaja Knife alıyoruz. Bu videoda amacım abi en azından güzel şöyle 200-250 dolarlık bir bıçak çıkartmak kasadan. 222 dolar veriyor. 261 açmıştım. İki tane açıyorum. 174 dolar verdim. Bakalım buradan upgrade'e geçeceğiz bu arada ama çok fazla upgrade yapmayacağım. Çünkü zaten hep bıçak olacak elimizde. Bir iki tane bıçağı belki denerim upgrade'de. 139 dolar veriyor. İki tane Navaja Knife'ini 174'e açmıştık. Teker teker devam edelim. 87 dolar daha verdim. Bu arada Max Drop'ta bir tane Butterfly görüyorum. Çok güzel drop. Karambit, Flip Knife. Bu arada güzel droplarda 60. Bugün yine çok fena değil. Bir tane daha açıyorum. 70 doların üstünde daha bıçak almadık. Hepsi Navaja Knife ya da Shadow Daggers. Bakalım. Hala Navaja Shadow Daggers veriyor. 10 taneden acaba ne kadar bir Shadow Daggers'a Navaja Knife alacağız? Şansları bir incelemek istiyorum. Şanslarda ne var? Aşağılara geliyorum fakat bunları tek tek hesaplayamam ama Navaja Knife'ın büyük ihtimal yüksektir. Siz girip inceleyebilirsiniz de ben bunları tek tek bakamam şu an. Bir tane daha açarak devam ettim. 87 dolar. Bu arada 107 dolardan düşmüş. O yüzden çok fazla zarar ettirmiyor şu an. Normalde yani bu kasa paranız var ve bıçağım olsun istiyorsunuz. Hani iyi ya da kötü. O şekilde deneyebilirsiniz. Diğer türlü kar bazında diğer kasalara göre bir tık daha cırt ya. Genel olarak zaten kasa fiyatının altında bir bıçak alıyorsunuz.
Son sanırım iki tane açma hakkım var veya bir tane de olabilir. Navaja Knife Urban Musket alıyoruz yine. Bunu da satalım da iki tane açabilelim abi. En azından başka bıçak almayı deneriz. 174 dolara iki tane daha denedim. Tam 68 dolarım kalıyor. Buradan da aynı şekil iki tane Navaja Knife alıyoruz. 12.000 tane şurada puanımız var. Onları da bir kullanacağım. Çünkü bir tane daha açmak istiyorum. Ne kadarımız eksik? Bir tane daha açmak için 68, 78, 88, 20 dolarımız kadar eksik. 12.000 puanla acaba 20.000 dolar açığımızı kapatabilir miyiz? Bakalım. Tam disiplin kasasından bir tane açmaya hakkım var. Hızlıca space basacağım ki sonuca hemen gidelim. Code Red alıyoruz. 16 dolar. Bunu da satarsam 85 dolarım oluyor. Yalnız 2 dolarla falan kaçırıyorum sanırsam. Neyse, yapacak bir şey yok. Başka bir kasa açarız en kötü. Aynen 2,5 dolarla kaçırıyorum. Bu arada Türkiye destek kasası geldi depreme özel. Yani giriş yaparsanız 5 dolar kasa değil bu arada. Direkt 5 dolar attığınızda yardım olarak AFAD'a gidiyor. Açıklamada da yazıyor zaten. Girip inceleyebilirsiniz daha detaylı bir şekilde. Direkt AFAD'a gönderiliyor. Onun dışında 85 dolarımız kaldıydı. Şuradaki event kasalarından devam edelim. Bir tane 50'ye bunu, bir tane 30'a diğer event kasasını açacağım. Tam 85 dolarım varmış. Tabii ki Marble Fade'e gitmeyecek. Fakat bu Glock da yine fena değil ya. Ne kadarmış fiyatı? 42 dolar. Yani en azından zarar etmediğimize bakalım. Daha hiç kar edemedik. <laughs> Yani knife kasasından zaten kar etmeyi çok beklemiyordum. Knife kasası genel olarak Navaja Knife verdiğini zaten biliyordum. Burada bir tane CS75 veriyor. Fiyatı 30 dolar olamaz diye düşünüyorum. Ne kadarmış? 16,5 StatTrak vermesine rağmen. <clears throat> Upgrade'e tabii ki gidilecek çünkü bu kadar bıçakla <laughs> upgrade girmezsem olmaz. 3 tane koyuyorum, 126 dolar. Bunu 500'e deneyeceğim. Yok, 500 fazla oluyor. 300 deneyeceğim. Aynen %40 kadar bir şans verecek. Gamma Doppler %37 şansla. Bir de bakayım basarsam %39,5. Yüksek bir şansla denedim. İşte geliyorsun geliyorsun, hiç zorlama hiç. İyi ki son 5 doları koymasaydım alamıyorduk. Çok güzel abi. Huntsman Knife'ı cebe attık. Totalimizi bir incelemek istiyorum. 950 ile girmiştik. Tam 950'yiz. Yani en azından toparladığımızda şükredelim. 2 tane 138 koyuyorum. Bunu güzel bir Broken Fang olsa geçiririz. %44. Bir tık yüksek şanslara deneyeceğim. %45 ile site veriyor musun? Ucundan alıyor muyuz? Anladık. Aşağı yani diğer tarafa atsam yine gelmiyormuş. Sıkıntı yok. Ucundan kaçıyor. 143. Bu sefer yüksek bir şansla sol deneyeceğim yine. Yüksek bir şans dediğim yani yüksek bir skin için basacağım. Düşük bir şansla basacağım. 400 dolara. Şöyle bir Bayonet Freehand %32. Sol olarak dedik, %32 ile denedim. İşte yapma yapma, yine ucundan kaçıyor. Ya ucundan da değil aslında, %10 falan açık var orada. Ama yapacak bir şey yok. 73'ü bir tık düşük gidelim artık. 220'ye basacağım. Sağ olarak deneyeceğim. Bu sefer sağa çevirdim. %30.
Yani yine az, yani düzgün şanslarla basıyorum. Güzel. Ortadan alıyoruz. Bu el net sol verecek gibi hissediyorum. Bu arada büyük bıçaklar kalacak. Onun dışında şunları basmaya devam etmek istiyorum. 817'ye kadar düşmüşüz. İki tane daha koyarsam 150. Bunu 400'e deneyeceğim. Yine freehand için yok. Knight'da değil, şu flip knife çok dikkatimi çekti. Almak istiyorum. %33 yine güzel bir şans. Ama gelmiyor. Satsam zaten gelmiyordu. Maalesef son iki tane bıçağım kalıyor. Bunları da teker teker 250'ye basacağım. Yine sol olarak deneyeceğim. Ya yönleri biliyoruz ama genel olarak verdiğimiz şanslardan kaybediyoruz. %26 ile bunu alıyor muyuz? Site alıyor muyuz? Abi bu sefer %2 ile falan gitti. Şaka herhalde ya. Şaka herhalde ya. 74'ü. Bu sefer 200'e basacağım. Bu arada gelirse devam edeceğim upgrade'e. Bakalım %33. Yine az bir şans değil. Yine sol veriyor ama nasıl bir sol? Yani tartışılır. Yapacak bir şey yok. Şu 220'yi basacağım bu arada ya. Yani böyle çıkmak istemem. 600 dolarlık bir Lightning Strike. %32 az bir şans değil. Let's go. Abi %32 ile site sol atsam alıyordum. Anlaki, anlaki. 300 doları 900'de başlamıştık ve çok kötü çıktık ama yapacak bir şey yok. %45. Fakat 600'e basmayacağım. 750'ye basacağım. 750 tek bir Butterfly Knife Rust Coat. %35. Bu arada sol verecek ya. Sol verecek. Yok, sol da vermedi. Sağın ucundan kaybettik. Şaka gibi. Neyse, yapacak bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Knife kasasını farmladık fakat Knife kasasından gerçekten adam akıllı bir şey alamadık. Umarım diğer videolarda daha güzel çıkarız. Her video katlayacağız diye bir şey yok. Siz de aşağı vermekten size giriş yaparak bedava 0.7 dolar artı 110 depozitonuzu kazanabilirsiniz. Çekiliş linkimiz aynı şekilde açıklamada bulunuyor. Oradan da gidip çekilişimize katılabilirsiniz. 5 dolar depozito yapma şartınız var. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.